Hepiniz öncelikle hoş geldiniz.
Doktor Mehmet Ali Çiçek'in düzenlediği basın toplantısına CHP İl Başkanı Muzaffer Mavuk, Altıeylül İlçe Başkanı Haydar Çuhadar ve Karesi İlçe Başkanı Yaşar Evci ile partililer katıldı. Yapılan kahvaltının ardından bir konuşma yapan Mehmet Ali Çiçek şu görüşlere yer verdi.
Sevgili arkadaşlarım, artık Türkiye'de sadece Balıkesir'de değil, sosyal demokrat belediyeciliğin zamanı geldi. Bu sadece yerel yönetimlerde değil, artık genelde de iktidar olmanın yolunu açacak olan bir süreçtir. Şu anda bizim iddiamız Balıkesir'de büyükşehir başta olmak üzere merkezde her iki belediyenin artık sosyal demokrat belediyecilik ile tanışmasını sağlamaktır. İddiamız bu ve bu konuda da buna can yürekten inandığımızı bilmenizi istiyorum. Ve şunu düşünüyoruz. Sosyal demokrat belediyeciliğin temel ilkesi o kenti, o kentte yaşayan halkla beraber yönetmektir. Sokak sokak, birim birim, site site, mahalle mahalle, köy köy, o bölgede, o yörede, o birimde yaşayan insanların yönetime katılımlarını sağlamaktır. Yani biz seçildik, sandıkta bize oy verdiniz, bundan sonrasını biz yaparız, siz karışmayın. Anlayışı asla bizde Cumhuriyet Halk Partisi'nin sosyal demokrat belediyecilik anlayışında yoktur. Demokrasi sadece sandık değildir. Demokrasi yönetim süresince halkın karar mekanizmasına katılmasını sağlamaktır. Eğer bu gerçekleştirildiği sürece demokrasi gerçek anlamını yakalayacaktır. Yoksa bugün Sayın Başbakan'ın ve Sayın hükümet üyelerinin demokrasi algısının nelerle sonuçlandığını hepimiz görüyoruz.